Merhabalar, bugün Şükran Hanım'la birlikteyiz. Şükran Hanım bizimle birlikte sigarayı bıraktı. Şimdi bize Şükran Hanımcığım sürecini nasıl geçirdiğinizi anlatabilir misiniz?
Vallahi çok rahatladım. Daha ileri bir tarihte karar vermiştim ama e, burayı bir arkadaşım dolayısıyla tespit ettim. Geldim, güler yüzlü, çok sevecen, çok yani kendimi çok rahat hissettiğim için karar verdim ve başladım. E, rahatım, huzurluyum. Sigarayı bıraktığım için de mutluyum. Herkese tavsiye ederim.
Ne kadar sigara içiyordunuz günde?
Vallahi e, tahminim yarım paket falan. Bazen bir paketi buluyorum.
Sigarayı bıraktıktan sonra sağlığınızda ne gibi iyileşmeler oldu?
Daha rahat bir uyku, daha böyle pozitif her şeye. Ya hiçbir şekilde sinir diye bir şey yok. Ee, biraz yeme iştahım açıldı. Hani onu da frenleyeceğim çünkü kilo almak da başı başına benim için sorun olacak. Onu da kendi irademle sigaraya nasıl karar verdiysem onu da bir şekilde ya sizlerden alacağım bir yardım veya da kendi çabamla onu da ileride şey yapacağım ileri zamanda.
Bıraktıktan sonra çok yoksunluk hissettiniz mi sigarayla ilgili?
Biraz çok fazla olmamakla beraber bir alışkanlık.
Kaç gün sürdü?
İki üç gün falan sürdü.
Zaten terapimizde yetmiş iki saat üç gün içerisinde vücutta tam olarak oturuyor.
Evet, iki üç gün sürdü. Bir boşluk hissettim. Hani yalnızım. Hani çok fazla aşırı bir evde de bir işim fazla yok. Çok da dışarıya alışık değilim. Ama yani o arada bir yoksunluk hissettim. Ama içmedim. İçmemeye kararlıydım.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. <laughs> Teşekkürler Şükran Hanım.
Ben de teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Çok sağ olun.